Son saniye şutuyla takımına maç kazandırmak. Gerçekten topu iyi döndürdüler, screenleri iyi yaptılar. Öyle bir oyun ki hata affetmiyor demiştik. Sancho Lyttle savunmanın üstünden o şutu buldu. Basketbolun güzelleştiği anlardan bir tanesi.
Bu arada hemen röportajımız var. Burak'a gidelim.
Osman, çok teşekkürler. Hocam, gerçekten inanılmaz maç oldu. Üst üste dördüncü kez Galatasaray kupanın sahibi oldu. Bütün maç Galatasaray önde gitti ve artık söz sizde.
Yani çok iyi konsantre olduk. Oyuncu arkadaşlar yani çok kararlı oynadılar. Yani aşağı yukarı bütün planımızı uyguladık. Kontrol ettik oyunlarını. Yani biz iyi bir takımız. Maalesef son dönemde küçük bir düşüş yaşadık. Umut ediyorum bundan sonra çok daha iyi basketbol oynayacağız. Bugün çok çok iyi basketbol oynadığımızı düşünüyorum. Yani kupayı kazandık. Önemli bir rakibi yendik. 4 defa üst üste oldu. Bunların hepsi çok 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 mutlu olduğumuz şeyler. Hedeflerimizden biri de buydu. Yani başardığımız için çok mutluyum artık. Yani önümüzdeki maçlara bakacağız hakikaten. Çarşamba günü çok önemli bir Euroleague maçımız var. Yani yürekten kutluyorum oyuncu arkadaşları. Bize inanan, destek olan herkese teşekkür ediyorum. Yani çok daha büyük hedeflerimiz var. İnşallah onlara da ulaşacağız.
Hocam, şu son saniyede çizdiğiniz oyunu bir anlatır mısınız?
Yani oyunu gördü herkes zaten. Ya Ann Waters'tan ya Sancho'dan gidecektik. Sancho'ya geldi. O da soktu yani.
Tebrik ediyoruz hocam.